Herkese merhaba. 15 Nisan 2024 Pazartesi gününün yorumlarıyla beraberiz. Bu hafta beni görmeyebilirsiniz. Sebebi şu, korkmayın, hasta falan değilim. Merak edenleriniz olacaktır büyük bir ihtimalle. Sadece biraz keyifsiz bir haldeyim. Yani hani astrolog olmak <laughs> sanırım yani astrolog olmak demek şu demek değil. Hani biliyorsun hani harita gökyüzünde neler olduğunu ona göre kendinle alakalı da önlemler alsana demek değil. Evet hani her gün videoda, günlük yorumlarda günün potansiyellerinden bahsediyorum tabii ki ama hepimizi bu günlük anlamdaki etkileyen enerjiler hepimizi kendi natal haritamızdaki enerjilere göre etkiliyor. Yani ben burada işte Ay Merkür arasındaki olumsuz görünümden bahsederken e, sizin kendi hayat alanlarınızla alakalı natal haritanızda bu görünüm hangi hayat alanlarını etkiliyorsa siz de o hayat alanlarında etkilenirsiniz. Ben sadece genel anlamda e, olan etkilerden bahsediyorum ve beni de bu sıralar biraz olumsuz etkiliyor tabii ki gökyüzü. O yüzden eğer izniniz olursa, eğer kusura bakmazsanız e, sadece haritaları göreceksiniz birkaç gün. E, Zaten amaç ne? Aslında hani benim kendimi göstermem değil de bilgiyi doğru şekilde aktarmak olduğunu da unutmayalım. Buraya ne yansıttığım önemli değil ama benim ne söylediğim ve o bilgiyi ne kadar doğru şekilde sizlere aktardığım bu çok daha önemli bence. O yüzden hani affınıza sığınıyorum. Umarım hani benden desteğinizi esirgemezsiniz. Çünkü burada verdiğim bilgiler gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Sadece astroloji bilenler değil, astrolojiyle hiç alakası olmayanların bile anlayabilecekleri şekilde cümleler kurup anlayabilecekleri şekilde aktarımlarda bulunmaya özen gösteriyorum. Astrolojiyle ilgilenenler hatta bu konuyla alakalı eğitim alanlarında çok da faydalanacak olduğu şekilde yorumlar yaptığımı düşünüyorum. Ders niteliğinde diyebilirim açıkçası. Bu konuda gerçekten kendimle gurur duyduğumu söylemeden de geçmek istemem. Hem astrolojiyi hiç tanımayanlar, bilmeyenlerin anlayabilecek şekilde aktarıyor olmam, hem de bu konuyla alakalı bilgisi olanların, eğitimi olanların da gene onlara bir ders niteliği gibi açıları da nasıl etkilediğini anlatır şekilde aktarıyor olmam bence çok da Takdire şayan, yani takdiri hak eden bir sunum yaptığımı düşünüyorum her gün. Her gün bunları yapmak çok kolay olmuyor tabii ki. Hani sizler görüyorsunuz işte kılığıma, kıyafetime, taktıklarıma, makyajıma çok dikkat ederek karşınıza çıkmaya özen gösteriyorum. Çünkü bu benim size verdiğim değeri gösteriyor. Ama sadece bununla da kalmıyorum biliyorsunuz. Arka tarafta o günlük göstergelerin de anlattığı durumların ne olduğunu en ince ayrıntısına kadar da aktarmaya da dikkat ediyorum. Hem görsel olarak hem bilgi olarak gerçekten siz takipçileri, siz izleyenleri doyurduğumu düşünüyorum. Umarım da böyledir. Geri dönüşleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen ve lütfen tüm videoları hem izleyin hem de çevrenizi izlettirin. Sizler beni ne kadar çok desteklerseniz inanın ben de o kadar çok şevkle aslında bu videoları yapmaya devam ediyor olacağım. Bundan da emin olun lütfen. Evet, dediğim gibi bu aralar biraz modum düşük. Modum düşük olduğu için de şu önümüzdeki birkaç gün beni değil ama günlük haritaları görüyor olacaksınız ve günlük haritalar üzerinden yorum yapıyor olacağız. Şimdi bugün ayın 15'i pazartesi günündeyiz ve ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği bir gündeyiz. Güne Ay Mars arasındaki olumlu görünümle başlıyoruz. Ay Mars arasındaki bu olumlu görünüm günün ilk yarısında aslında hareket halinde olabilecek olduğumuz konularla alakalı aksiyon alabilecek olduğumuzu, kendimizi göstermek istediğimiz, irademizi ortaya koymak istediğimiz konu ve temalarla alakalı da çok rahat destekler bulabilecek olduğumuz temaların çalışacak olduğuna işaret eden göstergeler olarak kendini gösteriyor. Ay Mars arasındaki bu olumlu görünüm ki onu da işaretlememişim, hemen onu da işaretleyelim. Şöyle, evet. Ay Mars arasındaki bu olumlu görünümün bizlere verecek olduğu önemli desteklerden biri de harekete geçmek istediğimiz konularla alakalı çok rahat aksiyon alabilecek olduğumuzu anlatıyor. Nabza göre şerbet vermek aslında. Özellikle duygularımızı cesaretle ifade edebilecek olduğumuz gibi mantığımızla duygularımızın çelişmeyecek olduğu, dengeyi çok daha rahat kuracak olduğumuz bir enerjide çalışacak olduğunu anlatıyor. Özgüvenimizin çok gelişmiş olması ve özgüven doğrultusunda ilerleyecek olmamız günlük ilk günün günün İlk <laughs> ay Merkür Retro bit artık. Günün ilk yarısındaki enerjilerde savaşacak olduğumuz ya da mücadele edecek olduğumuz konularla alakalı kaçınmadan ama yüksek enerji ve yaşam canlılığıyla aksiyon alabilecek olduğumuz temaları da anlatan bir görünüm olarak bize destek veren bir enerji. Doğru zamanı seçerek doğru zamanda, doğru yerde kararlı, tutkulu ve açık net bir şekilde kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuz temalara işaret eden bir gösterge olacak. Daha sonrasında Ay Merkür arasındaki olumsuz görünüm devreye girecek. Burada dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Çünkü Ay Merkür arasındaki bu olumsuz görünüm devreye girecek ama aynı zamanda Merkür'ün de kiron kavuşumunda olması ve Merkür-Kiron kavuşumunun günün genelinde bizimle beraber olacak olması sözlerimize dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. Konuşurken, iletişim kurarken biraz daha seçtiğimiz cümlelere, kuracak olduğumuz cümlelere dikkat etmemiz gerektiğini, tartışma, agresyon, kırmak, dökmek, incitmek gibi temaları çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Dalaşmaktan, özellikle sözel yaşanabilecek tartışma, kavga, patırtı, kütürtü enerjisinden uzak durmamız gerektiğini, kimseye gereksiz yere kırmamaya, dökmemeye özen göstermemiz gerektiğini, hele burada Kiron'da olduğu için kimseyi yaralama, kimseyi üzme, kimseyle merküryen yani iletişimsel, sözel, düşünsel anlamda, sözcükler anlamında, kurduğun cümleler anlamında karma yaratma diyen bir enerji çalışıyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Duygularımız ve fikirlerimiz ve düşüncelerimiz arasında bir dengesizlik, bir çelişki durumu söz konusu olabilir. Karar vermek için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatan bir gösterge bu. Özellikle sorumluluk isteyen kararlar vermemiz gerektiğinde duygularımızın biraz daha baskın tarafta olması, çünkü ayın yengeçte olması ister istemez bu konuyla alakalı biraz daha baskın tarafta olacağımızı, biraz daha konuya dair ya da konulara dair bakış açısında empati kuran tarafta olacağımızı anlatırken Merkür'ün burada Koç'ta olması ani fevri davranmanın ya da karar vermenin ya da harekete geçecek olmanın zarar verecek olduğu konu ve durumları da anlatıyor. Eğer ay duygularımızsa, eğer ay bizim hislerimizse, Merkür-Kiron kavuşumuna ayın yapacak olduğu bu olumsuz görünüm duygusal anlamda kırılabilecek olduğumuz durumlarla da karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. O yüzden biraz daha belki de kendi içimizde, kendimize dönük o empatiyi çalıştırmak, kendi kul hakkımıza da girmemeye özen göstererek bir ilerleme içerisinde de olmamız gerektiğini anlatıyor. Ve Merkür'ün tabii ki retro olduğunu unutmayalım. Geçmişte Özellikle üzdüğümüz, kırdığımız kişilere dair o enerjiler aklımıza gelebilir. Kiron'un devrede olacak olması, belki bunu biraz olumlu çalıştırmak adına affetmek, özür dilemek, çalışmaları yapmak ya da barış imzalayacak olduğumuz enerjileri çalıştırabiliriz. Evet, aslında diyeceksiniz ki iyi de aradaki enerji sert, nasıl yapacağız bunu? Her enerjiyi yumuşatabilecek olduğumuz çalışmaları yapmak bizim elimizde. Bunu da unutmamakta fayda var tabii ki. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye özen göstermemiz gerektiğini unutmadan, iletişimi doğru kurarak ilerlememiz gereken bir günde olduğumuzu unutmayalım lütfen. Çok uzlaşmacı bir enerji değil bu. İşte gel orta noktayı bulalım, gel ortada buluşalım, yok. Bugün sizinle orta noktada buluşmayan ya da sizinle empati anlamında o bağı kuramayan kişilerle biraz aranıza mesafe koymakta fayda olacaktır. Aksi takdirde biraz laf dalaşlarının, kavga, ağız dalaşlarının, kavgaların, çatışmaların yaşanabilecek olduğu enerjilere işaret ediyor. Lütfen kimseyle küsmeyin. Çünkü bu küslüğün yaratacak olduğu olumsuzluk sonrasında pişman olabilecek durumları gündemimize getirebilir. Ama öyle bir süreçte kalırız ki sonrasında geri dönülmesi zor durumlar kendini de gösterebilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ve günün ikinci yarısından itibaren Ayın hem Jüpiter'le hem Uranüs'le yapacak olduğu olumlu görünüm devreye girecek. Bu da aslında dürüstlük, güvenilirlik, içtenlik enerjisini aktif edebilecek olduğumuzu anlattığı gibi daha neşeli, daha keyifli, daha bağışlayıcı, daha toleranslı bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Yani belki de Ay-Merkür arasındaki olumsuz görünümle bozduğumuz ilişkileri günün ikinci yarısındaki Ay-Jüpiter arasındaki olumlu görünümle biraz daha derleyip toplama enerjisinde olabileceğimizi anlatıyor. Belki aklımızın başına gelmesi, işte eyvah ben ne yaptım demek, işte boş yere o lafı söyledim, kırdım, üzdüm deyip hani o karmanın belki de daha yaratımını izin vermeden derlemek, toplamak, düzeltmek, af dilemek ve affetmekle alakalı bu enerjiyi çalışmanın ve çalıştırmanın faydamıza olacak olduğunun da vurgusunu yapan bir gösterge olduğunu söyleyebilirim tabii ki. Tabii burada neye dikkat etmek gerekiyor? Kibirden uzak durmak gereken bir enerji. Kendini beğenmişlik, kibir, egosal durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor ki bu tarz kişilerle karşılaşabiliriz ve bu tarz kişilerle karşılaşacak olmak da ister istemez biraz bizim tadımızı kaçırabilir.
Ve tabii ki Uranüs'ün de işin içinde olacak olması ve Ay'ın Uranüs'le olumlu görünüm yapacak olması ileriyi gören yapımızın aktif olacak olduğunu ama ileriye dönük bir ilerleme içerisinde olmamız gereken konularla alakalı o aksiyonu almak istediğimizde de geçmişteki hatalarımızdan ders alarak bir ilerleme içerisinde olacağımızı anlatıyor. Daha hareketli, gelişmeye ve ilerlemeye açık olacak olduğumuz bir enerji çalışacaktır. Yeni fikirlere daha çabuk adapte olup kendi yararımızı kullanabilecek olduğumuz yenilikler, yeni fikirler, yeni oluşumlar, organizasyonlar içerisinde olabileceğimizi anlatırken başlamak değil ama bir şeyi organize etmek ya da hazırlığını yapmakla alakalı o enerjiyi kullanmanın doğru olacak olduğunu da unutmayın. Çünkü Merkür Retro, evet bir şeyleri şu anda o değişime ve geleceğe yönelik bir şeyleri ortaya koymak, çıkarmak ya da organizasyonel olarak planlamak, programlamak okey ama harekete geçmek adına lütfen Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemeyi de unutmayın lütfen. Daha ciddi, daha bağımsız, daha yaratıcı bir enerjinin çalışacak olduğu bir zaman diliminde olacağız günün ikinci yarısında. O yüzden zihnimiz daha tetikte, süratli olacaktır. Orijinal olup daha canlı ve sezgisel bir bakış, zihin enerjisini çalıştıracak olduğumuz enerjilerinde aktif olacak olduğunu söyleyebilirim günün ikinci yarısında. O yüzden önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelebiliriz. İş ve girişimlerimiz adına da demiş olduğum gibi yeni bir şeyler başlamak değil belki ama en azından yarım kalan oluşumları tamamlamak adına günün ikinci yarısındaki enerjiyi kullanabilecek olduğumuz gibi aynı zamanda planlamak, programlamak ve Merkür Retrosu'ndan sonra bunları görünür hale getirmek adına şimdiden bir şeyleri organize edebiliriz. Ve gecenin belki de günün en son görünümü ve bizi de biraz olumsuz anlamda etkileyecek olan görünüm ise Ay'ın Güneş'le yapacak olduğu olumsuz görünüm olacak. Bu görünümle alakalı dikkatli olmamız gereken bir enerji çalışıyor. Çünkü burada Ay Güneş arasındaki olumsuz görünüm hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle aramızda yaşanabilecek çatışmaları anlatıyor. Yine bir tartışma enerjisine işaret eden bir durum. Çünkü Güneş'in Koç burcunda olması ister istemez ani fevri Davranmanın, hareket etmenin ya da ani fevri tavırlar içerisinde olmanın yaratacak olduğu olumsuzlukları anlatırken uzlaşmakta, orta noktayı bulmakta gene zorlanacak olduğumuz enerjilerin çalışacak olduğunu da gösteren bir gösterge. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasındaki dengeyi bulmakta zorlanabiliriz. Hem özel hayatımız hem sosyal hayatımızla alakalı dengeyi bulmak, uyumu yakalamak, daha rahat etmek ve bu alanlarımızla alakalı yaşanabilecek bazı huzursuzluklar, agresyonel durumlarda kendini gösterebilecektir. Tabii ki bunlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle de, bu annemiz olabilir, babamız, işte eşimiz, patronumuz, artık arkadaşınız bile olabilir bu. Artık kimi o konuma koyduğunuzla alakalı. Onlarla aramızda yaşanabilecek agresyonel durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin altını çizen bir gösterge olarak gecenin son göstergesi kendini gösteriyor olacak. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu hem izleyin hem de sevdiklerinize izletin. Yorum yapmadan ve beğeni yapmadan geçmeyin lütfen. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz gerçekten benim için çok çok önemli. Keyifle okuyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.